Messi mi? Maradona mı?
Napoli'yi aldı. Bambaşka bir yere taşıdı. Dünya Kupası, Arjantin seksen altı, efsane Dünya Kupası. Onu aldı tek başına.
Çok ikonik anları var.
bin dokuz yüz doksanda Napoli'de evinde, kendi evinde, kendi yani Arjantin'de ama kendi toprakları Napoli'de gitti, İtalya'yı eleyip finale kaldı. İtalya'yı Napoli'de eleyip finale kaldı. Orada çok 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 daha başka bir hikaye var ya Maradona'nın hikayesi. Bir de bu Maradona Pele'deki gol sayıları o dönemler çok fazla milli maç olmadığı için düşük. Ee, o yüzden hani orada bir sakin olmak lazım. Aa işte neydi, yüz otuz sekiz golü Ronaldo'yu seçmedin de otuz dört golü Maradona'yı mı seçtin diye yorumlar gelebilir. Ya Maradona Messi de
İzleyiciye de bırakabiliriz, yorumlara da bırakabiliriz. Ama ben senin bir tercih yapmanı isterim.
kırk üç yaşındayım ben asil. O yüzden Maradona. Yani e, Maradona Pele bizim çocukluğumuzda çok başka bir şeydi ya. Hep anlatırım ben. Pele'de de bir hikaye de anlatacağım. Maradona.